Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, Pembiş Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem muz kabuğu hem muzla kek yapacağım. Çok değişik, çok güzel, çok tarifi ilginç. Bir arkadaşım yabancı kanalında görmüş, bana attı, bunu yapar mısın? Bugün yarın Gülden hocamızın doğum günü var. Onun için bu keki yapıyorum. Hadi yapalım. Evet, üç tane muzumu soydum. Şimdi dördüncü de soyacağım. Yıkadım. E, siyah yerleri, kökleri çıkarttım, attım. Gördüğünüz gibi şöyle. Tamam. Şimdi e, yumurtamı dökeceğim. Dört tane yumurtam gördüğünüz gibi orta boy. E, dört tane kabuk e, muzumuz var. E, dört tane yumurtam var. Tamamen rondoya dökeceğim. Bir buçuk dakika boyunca çırpmam lazım. Şimdi bunu da koymam lazım. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi rondoda muzumuz, yumurtamızı çektik. Çok güzel oldu. Bismillah. Şöyle de bir alayım. Çok güzel olmuş. Hadi bismillah. Biraz siyah görünse de onun muzun kendisinden kaynaklanıyor. Şimdi malzeme eklediği zaman beyazlanır. Biraz malzeme sonuna kadar. Evet, e, malzememizi çektirdik. Kenara bıraktık. Şimdi muzlarımızı küçük küçük kesmeye sırasına geldi. Şimdi şöyle size göstermeye çalışayım. Şöyle küçük küçük. Elin üstüne iki dakikalık yapabilirsiniz. Hiç tahtaya falan gerek yok. Çok güzel bir kesmesi olur. Evet, muz kabuklarımızı rondodan çekti, hazırlandık. Şimdi yağımızdan başlayayım. Bir bardak yağımız.
Bir buçuk bardak şekerimiz. Gördüğünüz gibi. Az bir dur şey bunu bunu yapsam daha iyi olur. Çırpıcıyla. Evet, yağımı, şekerimi iyice çırptım. Ondan sonra iki buçuk bardak unumuz var. Mutlaka elekten geçir. Kek unu elekten geçirdiği zaman çok çok güzel kabarıyor. Bir kabartma tozumuz var. Gördüğünüz gibi. Az bir tuzumuz var. Tat güzel etsin diye. Çikolata sosu da kota koyabilirsiniz. Bir üç kaşık, iki kaşık. İsteğe göre. İsterse koyarsınız, istemezse koymayacaksınız. Ben tamamen elekten geçirdim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı ama yine hadi bismillah. Evet, tüm malzemelerimizi ekledik. Çırpmaya başladık. İyice çırpmamız lazım. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi dört tane muzumuzu ekliyoruz. Hamurumuzu içine tek tek malzemelerimizi döktük. Gördüğünüz gibi şöyle karıştırayım. Çok ilginç bir adı var. Çok ilginç bir tadı var. Merak ediyorum. Nasıl güzel bir tadı olacak. Evet, tabağımı yağlandırdım. Gördüğünüz gibi oda sıcağına. Evet, şimdi Hindistan cevizi serpeceğim. İstediği çörek otu olsun, susam olsun, ceviz olsun, istediği şeyi serpebilirsin. Ben Hindistan cevizi denedim. Tavsiye ediyorum. Hepsine olması lazım. Hepsini böyle dağıtmam lazım. Bak gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kabımı hazır. İç harcımı koydurdum tek tek. Şöyle her yere şöyle çevireyim. Aynı olmasını istiyorum.
Tam biraz aynı eşit, eşit olması lazım. Şöyle bir kere vurmak lazım. yüz yetmiş dereceden fırınımız açık, ısınmıştır. Yarım saat, otuz dakika kırk arası pişecek. Hadi fırına. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kekimizi çıkardık fırından. Gördüğünüz gibi üstünü çatlak ama güzel bir görüntüsü var. Güzel bir şekli var. Pudra şekeri dökeyim. Elimle dökeyim. Daha iyi olur. Daha güzel bir tat, güzel bir sunum veriyor. Şöyle bir çevireyim. Sıcakmış şu an. Hadi bismillah. Oo, vallahi çok güzel. Müthiş. İsteyenler sos da dökebilir. İstemeyenler dökmeyebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de çok merak ediyorum. Kekim nasıl? Evet. Güzel bir tat var. Güzel, hoş bir tadı olacak. Gördüğünüz gibi bir tane daha keseyim. Gördüğünüz gibi şöyle aldık. Şimdi size böyle kesebilirim. Gördüğünüz gibi bak, çok hoş. Tekrar şöyle de kesebilirim. Herhangi bir herhangi bir hiçbir şey kalmadı içinde.